Serdivan Tesisat'tan herkese merhabalar. Bugün yine bir Vitra rezervuarımızla beraberiz. Şu rezervuarımızda ince bir akıntı var. Buraya çekelim. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama özellikle şu noktadan ince ince suyumuz akıyor ve su seviyesi eksildiğinde rezervuar yeniden şamanda devreye giriyor. Yeniden suyunu tamamlıyor, dolduruyor. Ee, bakalım buradaki sorunumuz neymiş, tekrar hep beraber bakalım. Rezervuarımız Vitra. Dış kapağını çıkarttık. İçinde koruyucu kapağımız var. Şunun kulaklarını aşağı indirerek bu kapağını çıkartıyoruz. Acil bir durumlarda bunların içerisinde her zaman vanamız vardır. Şurada bir kesme vanamız var. Acil durumlarda buradan vanamızı kapağı çıkartarak vanayı kapatıp suyu kapatabiliriz. Suyumuzu kapattık şu anda. Boşaltma grubumuzu sökeceğiz. Bu Evet. Sorunumuz şu boşaltma grubunun genelde şu alt contasından oluyor. Bir contayı kontrol edeceğiz öncelikle. Conta şurada şişme yapmış, baloncuk yapmış. Dolayısıyla tam kapatma yapmıyor. Ne kadar görünüyor bilmiyorum. Bunda contamızı değiştirip deneyeceğiz. Büyük ihtimalle sadece contayla işimizi çözeceğiz. E, bu gömme rezervuarlarda özellikle bu markada e, yani boşaltma grubunun komple değişmeye gerek kalmaz. Bir kırık, çatlak olmadığı sürece yani bu boşaltma grupları e, kolay kolay değişmeye gerek kalmaz. Her marka için aynı şeyi söylemiyorum ama özellikle vitralarda çoğunlukla conta ile conta değiştirmek yeterli olur. Vitra rezervuarlarımızda bu silikon contalarda kronik bir sorundur bu şekilde baloncuk oluşması. Bu yüzden e, biz bunu kauçuk conta kullanıyoruz. Bu şekilde tekrar yine aynı sorun olmaması için. Evet, contamızı değiştirip boşaltma grubunu taktık. Suya çekip kontrolünü yapalım.
Evet, contamızı değiştirdik. Akıntımız durdu. Şöyle ışıkla tutayım. Daha iyi görebilmeniz için ne kadar görünüyor bilmiyorum ama size daha iyi göstermeye çalışıyorum. Şamandırımız kesecek mi onu kontrol edeceğiz şimdi. Şamandırımız sağlam gibi görünüyor ama yine de dolsun. Kontrolünü yapalım. Evet, sesi duyulduğu gibi şamandırımız sağlam. Şamandırımız suyu kesti. Dış kapağımızı da toplayıp bitireceğiz. Arkadaşlar e, her videomuzda söylüyoruz, yine belirtmek istiyorum. E, özellikle bu gömme rezervuarlarda e, biz çok karşılaştığımız için e, bunu sürekli söylüyorum. İşte bunların tamiri yok, bunun parçası yok. E, diyenlere lütfen itibar etmeyin. Evet, işini düzgün hakkıyla yapanları tenzih ediyorum. Mutlaka işini gerçekten iyi yapanlar vardır. E, ama bu tür rezervuarlarda her zaman hiçbir yeri kırmaya, dökmeye gerek kalmadan biz evet burada conta değiştirdik ama yani gerek iç parçaları olsun, yani tüm aklınıza gelen her tamiri, her sorunu bir çözümü var. Yeter ki doğru ustayı bulun. Evet, işlem bu kadar. Rezervuarımız tamamdır, sorunumuz yok. E, testlerimizi yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bizi takip etmeye devam edin lütfen.
Serdivan Arabacı Alanı Tam İş Merkezi'ndeyiz. Müşterimizin işini hallettik. Ramazan Bey de almış olduğu hizmeti değerlendirmesini istiyoruz. Ramazan Bey, bize nasıl ulaştınız?
Evet.
Vermiş olduğumuz sifon hizmetine bir conta değiştirerek sorununuzu hallettik.
Öncelikle Cengiz Usta'ma teşekkür ediyorum. Buraya daha önce bir iki tane usta çağırdık. Ee, ustalarımız direkt seramiğin kırılmasını söylediler. Ee, bu işin bir çaresi olduğunu e, araştırmam sonucunda da zaten memnuniyetlerine baktığımda Cengiz Usta'yı gördüm. Ee, Cengiz Usta'ya yaptırdık sağ olsun. Hem e, paramızdan tasarruf ettik hem de kullandığımız su artık boşa gitmeyecek. Ellerine sağlık diyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Sağ olun.